Merhabalar, bugün sizlere Sultan II. OSMAN hakkında yaptığımız araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. II. OSMAN ya da Genç OSMAN, divan edebiyatındaki mahlasıyla Farisi, tahttan indirildikten sonraki adıyla OSMAN Çelebi, 16. Osmanlı Padişahı ve 95. İslam Halifesidir. 3 Kasım 1604'te İstanbul'da doğmuştur. Babası 1. Ahmet, annesi Mahvirüz Hatice Sultan'dır. 2. OSMAN 14 yaşındayken amcası Sultan 1. Mustafa'nın tahttan indirilmesi üzerine Osmanlı tahtına oturdu. 2. OSMAN, Şeyhülislam Esat Efendi'nin ve Ferdev Paşa'nın kızlarıyla evlendi. Yavuz Sultan Selim devrinden itibaren padişah saray dışından evlenmediği için bu davranış önemli bir değişiklik oldu. Sultan II. OSMAN tahta çıktığı sırada Sadrazam Damat Halil Paşa İran seferindeydi. Kanuni zamanında başlayan Katoliklere karşı Protestanlara destek verme 30 yıl savaşlarında devam etti. Bunun yanı sıra Lehliler 1617'de Boğdan işlerine müdahaleden geri kalmadıkları gibi Boğdan'a ait Hotin Kalesi'ni işgal etmişlerdi. Bu olaylar üzerine 2. OSMAN kendisine yapılan muhalefetlere rağmen Lehistan seferine karar verdi. Lehistan seferi kesin bir netice ile sonuçlanamadı. 2. Osman'ın Lehistan seferindeki başarısızlığının sebebi olarak askerin gayretsizliğini görüyordu. Askeri alanda bazı yenilikler yapma fikri böylece gelişti. İşe Kapıkulu ocaklarıyla başladı. 2. OSMAN tahta çıktığında ilk olarak kendisinin yerine 1. Mustafa'nın tahta geçirilmesinde dahli olduğunu düşündüğü damat Halil Paşa'yı azletti. Ardından da Hotin seferine giderken Kösem Sultan'ın oğlu olan Şehzade Mehmet'i idam ettirdi. Halkı da huzursuz eden bu hataların ardından en son da gizlice ordu toplamak amacıyla hacca gideceği öğrenilince bu sefer Yeniçeriler devreye girdi ve olay halk boyutundan çıkıp bir taht kavgasına dönüştü. Yeniçerilerin haberi aldıktan sonra takındıkları tavır halk tarafından benimsenmemiştir. Arpalıkları kesilen ulema ile geleceklerini tehdit altında hisseden Yeniçeriler birleşerek Süleyman Ağa ile Hoca Ömer Efendi gibi bazı kişilerin idamını 2. Osman'dan istediler. Ancak bu istekleri kabul edilmeyince 19 Mayıs 1622 tarihinde isyan başladı. Ardından 2. Osman'ı yakalayan isyancılar onu beygire bindirip yol boyunca hakaretler ederek kötü davrandılar. Son durak olarak Yedikule zindanlarına götürülen 2. OSMAN orada hapsedildi. Bu olaya Haile-i Osmaniye adı verilmiştir. 2. OSMAN ayaklanmada öldürülen ilk padişahtır. Osmanlı padişahları arasında en genç vefat edenidir. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.